Selamünaleyküm canlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok güzel haberlerim olacak. Asıl bombalarsa yarınki videoda. Hatta bu bombaların seviyesini, etkisini çok daha yukarılara çıkartabilirim. Sadece sizlerden bu videoya en az bin like bekliyorum. Siz yaparsınız. Haydi videoya. Koleksiyon sistemi yakın zamanda oyunumuzda olacak. Temmuz, Ağustos gibi oyunumuzda koleksiyon sistemini göreceğiz arkadaşlar. Yeni koleksiyon ekranımız bu şekilde. Grafiklerde, puanlama sisteminde, görsellerde bazı değişiklikler yapılmış. Legend kostümler dört bin puan biliyorsunuz. Diğer özel işbirlikleri üç bin puan. Çark Epic Christmas kolektör kostümleri iki bin puan. Epic kostümler beş yüz on beş All Star kostümleri, Lightborn'lar, buna benzer kostümler dört yüz puan. Starlar, spesiyaller, yaz kostümleri, sevgililer günü kostümleri, Cadılar Bayram kostümleri vesaire iki yüz puan. Elit kostümler ve normal kostümler yüz puan. Renklendirilmiş kostümler kırk puan olacak. Şimdi şu üst tarafa odaklanmanızı istiyorum. Buraya tıkladığımız zaman asıl yeri görüyoruz. Toplama ödülleri. Buraya böyle bir mantık getirmişler. Amatör demiş. Amatör bin puan oluyor arkadaşlar. Ve bu bin puanda alacağımız ödülse ekranda görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra kostümlere sahip oldukça minik koleksiyoner oluyoruz. Ve oradan da bu eşyayı alıyoruz. dört bin puana. on bin puan olduğumuzda tecrübeli koleksiyoner oluyoruz. Bu ödülü alıyoruz. yirmi iki bin puana ulaştığımızda uzman koleksiyoner oluyorum. Bu çerçeveyi alıyorum. kırk dört bin puana geldiğinizde meşhur koleksiyoner oluyorsunuz ve ekranda görmüş olduğunuz gibi lobilere giriş yaptığınızda böyle bir avantajınız oluyor. Özel bayrağa sahip oluyorsunuz. seksen dört bin puana geldiğinizde ise ekranda görmüş olduğunuz ödülleri alıyorsunuz. Alice'in epik kostüm ve diğer epik kostümler. Bunlar zamanla sayısı artabilecek. Buraya yeni kostümler eklenecek. Bilginiz olsun. yüz altmış bin puana geldiğinizde mega koleksiyoner oluyorsunuz ve buraya tıkladığımda şurayı görüyor musunuz canlar? Oyuna girerken ekranınız bu şekilde olacak. Hemen diğerine bakalım. Diğer olayımızda küresel koleksiyoner. iki yüz seksen bin puan. Şuraya tıkladığımda bakın lobi ekranı bu şekilde olacak. Yani lobi dediğim oyuna giriş ekranı. Anladınız zaten. Bir de şu alt kısımda bir şey var. Buna da baktığım zaman şöyle. Oy. Hani yıldız üyelik aldığınızda isminiz böyle şey gözükür ya yıldız üyelik şeysinde. Küresel koleksiyonerseniz ekranınız bu şekilde olacak. Bunu isterseniz yıldız üyelik de alıyorsunuz ya plus. Hangisini kullanmak istiyorsanız onu kullanacaksınız. Bir tiyo daha veriyorum. Çok önemli. Başka hiçbir kanalda duyamazsınız. M L B B oyunu ilerleyen günlerde oyuna farklı ünvanlar getirecek. Farklı tonlarda. Hani sohbet baloncukları geliyor ya, Onun gibi düşünün. Test sunucularındaki hesabımda üç yüz elli kostüm falan vardı canlar. üç yüz elli kostüm olan hesaplarda ünvan bu şekilde olacak. Seçkin koleksiyoner. Bunu hesaplamanın mantığı çok basit arkadaşlar. Şuraya tıklayalım. Koleksiyon puanı rehberi var. Bakın burada hangi kategoride kostümlerin hangi puan ettiği gözüküyor. Bunu da geçtim. Kostümlere geldiğimizde bakın dört bin puanda legend kostümleri. Biraz önce gördüğünüz üç bin puanda işbirliği kostümleri ve özel All Star kostümleri. iki bin puanda olan kostümleri görüyorsunuz. Taglarını vesaire. dört yüz puan bu şekilde. iki yüz puan bu şekilde, yüz puan bu şekilde, kırk puan da bu şekilde. Hesabınıza kostümlerin her birini buradaki puanlamaya göre toplayıp puanlarını ona göre koleksiyoner alanında hangi kademede hangi seviyede olduğunuzu hesaplayın canlar. Yeni koleksiyon sistemimiz çok büyük bir ihtimalle Temmuz ayında oyunumuza gelecek ama yenilikler vesaire gelirse de Ağustos ayına sarkabilir. Değişiklikler vesaire olduğunda gerekli bilgileri sizlere vereceğim. Canlar, M L B B X Ducati etkinliği bomba gibi geliyor. Form sitelerinde çok mükemmel haberler var. Etkinliğimiz Temmuz ayının otuz birinde gelecek. Ruh Konakçıları etkinliği Temmuz ayının altısında gelecek. Ruh Konakçıları etkinliğinin bitimine doğru Temmuz ayının otuz birinde M L B B X Ducati etkinliği oyunumuza gelecek. Zaten Ağustos ayında gelmesi planlanıyordu. Etkinlikle ilgili detaylara geçelim. M L B B X Ducati etkinliği geldiğinde Leomord'a özel, Ducati motor aracına özel böyle bir etkinlik gelecek. Ücretsiz görevleri yaparak elmaslı olanlar da olacak içerisinde. Birçok parça toplayacağız. Bu parçaları Ducati efektleriyle, popülerlik eşyalarıyla, emojileriyle takas edebileceğiz ve M L B B X Ducati özel hediyelerinin olduğu bir etkinlik de gelecek. Oyuna giriş yaparak, elmas yükleyerek, normal görevleri yaparak, etkinlikte elmas harcayarak topladığımız parçalarla birlikte ekranda görmüş olduğunuz gibi Ducati'ye ait efektleri alabileceğiz. Çerçeveler vesaire. Kahramanlara özel animasyonlar da olacak. Bu animasyonların bazılarını görevlerden, elmas yüklemelerden falan filan alacağız. Bazılarını ise direkt kostüme sahip olduğumuzda elde edebileceğiz. Bunun yanı sıra etkinliğin mağazasında Ducati'ye özel bir üste ışınlanma efekti olacak. Bu efekt de olacak. Leomord'la birlikte gelecek olan efekt de olacak arkadaşlar. Farklı bir efekt tasarlamayı planlıyor M L B B oyunu Leomord için. Hepinizin bildiği gibi etkinlikte bingo mantığı olacak arkadaşlar. Ducati etkinliği geldiğinde özel bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Hem bütün Ducati kostümlerini alacağım hem de algoritmalarından bahsedeceğim. Etkinlikte on x çekilişleri yaptığınızda sizde olmayan çark epik epik kostümleri de çıkartma şansınız olacak. Ve sizde olan kostümler puana dönüşecek. Puanlar da bilete dönüşecek. otuz puan bir bilet şeklinde. Bakın burada da bingo oldu.
Leomord almak isteyenler için üzücü bir haber olabilir. Çünkü bingo yaptığında farklı Ducati kostümü de gelebilir. Mesela bir Ducati kostümünü direkt almak dokuz bin elmasa falan denk geliyordu. Umarım Mobile Legends oyunu bu rekabet ortamında daha uyguna denk getirir. M L B B X Ducati etkinliği için Part bir, Part iki premium tedarik gelecek. Oyuna giriş yap, şu kadar elmas yükle, yüz elmas, iki yüz elli elmas yükle, yüz elmas harca, iki yüz elli elmas harca gibi görevleri tamamlayarak toplamda on altı bilet elde edeceğiz. O biletlerle birlikte de ekranda görmüş olduğunuz gibi etkinliğimize bir x on x çekilişleri yapacağız. Yine Mobile Legends oyunu M L B B X Ducati etkinliği içinde kitlesini elinde tutabilmek için bonkör davranabilir arkadaşlar. Bonkörlük nedir? Farklı görevler, ücretsiz görevleri getirerek bizlere M L B B X Ducati etkinliği için jetonlar verebilir. İlerleyen günlerde M L B B X Ducati etkinliği ile ilgili detaylar çıkacaktır. Detaylar çıktıkça video çekip sizlerle paylaşacağım. Umarım etkinlik hepiniz için güzel geçer. Videonun başında da söylediğim gibi etkinliğimiz Temmuz ayının otuz birinde gelecek. Farklı gelişmeler olursa diğer videolarda detayları vereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. M L B B X Star Wars etkinliği sonunda geliyor. Geliş zamanı ve etkinliğe ait bütün detayları sizlerle paylaşacağım ama öncesinde şu bilgiyi vermek istiyorum. Türkiye'de bizler Star Wars etkinliğini bu şekilde göreceğiz. Bütün Star Wars kostümlerini alabileceğiz. Etkinliğin ödül havuzunda yok yok canlar, öyle detaylar var ki, ama Star Wars etkinliği geldiğinde bazı ülkelere bu şekilde bir etkinlik gelecek. Avrupa'da, Almanya gibi ülkelerde vesaire Star Wars etkinliği bu şekilde geliyor. Star Wars kostümleri alınmıyor. Nedenini çok araştırmadım. Oradan izleyen abonelerim varsa onlara da etkinlik bu şekilde gelecek. Leslie Legend olacak, Çarkepik kostümleri olacak ve Selena'nın Flash kostümü, virüs de olacak arkadaşlar ödül havuzunda. Detayları birazdan bu etkinlikle ilgili de vereceğim ama öncesinde bizim için gelecek olan Star Wars etkinliği ile ilgili detayları sizlerle paylaşayım. Star Wars etkinliğinin ödül havuzunda ekranda görmüş olduğunuz gibi Leslie'in Legend kostümü olacak canlar ama Granger Legend'in de gelme ihtimali var ki Granger Legend'in gelme olasılığı Leslie'ye göre daha yüksek. Bilginiz olsun. Leslie ya da Granger Legend'den birisi burada olacak. Birazdan kaç puan almanız gerekiyor bütün detayları da sizlere vereceğim. Daha sonrasında ekranda görmüş olduğunuz gibi Change, Irithel, Çarkepik kostümleri, Hayabusa Çarkepik. Tek tek saymayayım, sizler ekranda görüyorsunuz. Kerry'nin, Aldous'un, Masha'nın diğer epik kostümleri, Çarkepik kostümleri, Zack, Selena'nın Flash'ı, Gatotkaca, Kaja, hepsi birbirinden güzel kostümler. Etkinliğin ödül havuzunda olacak canlar. O yüzden bu Star Wars etkinliği biliyorsunuz çok bonkör bir etkinlik oluyor. Bizler için bayağı güzel bir etkinlik olacak. Onu söyleyeyim sizlere. Etkinliğin ödül havuzundaki diğer kostümler vesaire ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Ve çekilişlerden elde edeceğimiz diğer ödüller de bu şekilde. Büyülü çark iksiri, nadir kostüm parçası, kahraman parçası, emojiler vesaire de elde edebileceğiz. Etkinlikte bizde olan eşyalar puana dönüşecek. bir x on x çekilişleri yaparak ekranda görmüş olduğunuz legendler, kolektörler, epikler, diğer kostümler. Bunları bir x on x çekilişle alma şansına sahip olamazsak biriktirdiğimiz puanlarla birlikte takas mağazasından alabiliyoruz.
Leslie Legend mi gelir, Granger mı gelir ileride göreceğiz. Legend kostümü almak bin puan. Çark Epic kostümlerini almak dört yüz puan ki bunu kasmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Yani neredeyse Mobile Legends oyunu Star Wars etkinliğinde Çark Epic kostümlerini alın size bedava diyecek. Ödül havuzunda puanla birlikte alabileceğimiz diğer Çark Epic kostümleri de ekranda görmüş olduğunuz gibi. Zaten ödül havuzunda ne varsa hemen hemen hepsi burada var. Normal Epic kostümler bile dört yüz puan arkadaşlar. Çark Epic'le normal Epic'i aynı kefeye koymuşlar. Yeni gelen etkinlikte düzelir mi bilmiyorum. Bunun yanı sıra spesyal kostümler yüz elli puan ve takas mağazasının puan mantığı bu şekilde olacak canlar. Ekranın sol üst tarafına odaklanmanızı istiyorum. Star Wars etkinliğinde bir x on x çekilişler yaparak beşten ona, ondan yirmiye, yirmiden elliye, elliden seksene, seksenden yüz yirmiye kadar ulaştırdığınızda her kademede ayrı ayrı ödüller alıyorsunuz. Türkiye için Star Wars etkinliği geldiğinde Part bir Premium tedarik kesin olacak canlar. Bu rekabet ortamında Mobile Legends oyununun Part iki Premium tedariği getirmesi de bekleniyor ki nasıl M L B B X Jujutsu Kaisen etkinliğinde bir anda bize bedava on x veren etkinlik gördük ya, aynısı merak etmeyin Star Wars'ta da olacak. Yani premium tedarikler dışında birçok yerden biletler toplayabileceğiz. O yüzden etkinlik geldiğinde hemen parayı gömmeyin. Star Wars etkinliğinde oyuna giriş yaparak bir bilet, elli elmas yükleyerek iki bilet, yüz elmas yükleyerek iki bilet, iki yüz elli elmas yükleyerek dört bilet, yüz elmas harcayarak iki bilet, iki yüz elli elmas harcayarak dört bilet şeklinde toplamda on altı bilet toplayacağız. on altı biletten aşağı düşmeyecektir arkadaşlar. Çok daha fazlası olabilir ama aşağısı olmayacaktır. Görevler de bu şekilde olacak. Videonun başında dediğim gibi Ağustos ayını geçmeyecek şekilde etkinlik oyunumuzda olacak. Etkinlikle ilgili şu detayı da sizlere vermek istiyorum. M L B B X Star Wars kostümlerini almak yedi yüz puan olacak ya canlar. Bu kostümleri istediğiniz arkadaşınıza gönderebiliyorsunuz. Ancak göndereceğiniz kostümün sizde olması lazım. Önce kendinize alacaksınız, sonra başkalarına göndereceksiniz. Biraz önce söylediğim gibi Türkiye dışında diğer Avrupa ülkelerinde etkinlik bu şekilde gelecek. Gelecek olan o etkinlik içinde premium tedarik görünümleri bu şekilde olacak arkadaşlar. Mantık aynı. Görevler, bilet toplama, her şey aynı olacak. Mobile Legends oyunu kitlesini elinde tutmak için bayağı bir mücadele verecek. Oyunumuzda birçok etkinlik göreceğiz ve yepyeni etkinlikler de bizlerle birlikte olacak. Tabii ki de ben Osman Bülbül YouTube olarak detayları sizlere vermeye devam edeceğim. Siz yeter ki like atın, yorum yapın. Evet canlar, bu videoda bu şekilde, umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Eğer bu videoya bin like gelirse yarın güzel bir video paylaşacağım. Gelmezse bir sonraki gün canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.